otuz üç T B M M üç sıfır bir Birleşmiş Milletler Cihangir Göktaş Kennedy buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Merhaba paşam, amiralım, komutanım.
Estağfurullah.
Bugün şıksın her zaman olduğu gibi. Evet, bugünkü konumuz, farklı konularımız var aslında ama nasıl tamamlayacağız ben de bilmiyorum. Az önce biraz sohbetler ettik komutanımla. Hırsızlık olayından bahsettik. Komutanım, hırsızlık deyince insanın aklına ne geliyor ya da aklınıza ne geliyor? Emek hırsızlığı olur.
Hukuk var, hukuk e, tecil eder. E, hukuk kararını verir. Sonuçta sonuca bağlar. Yapacak bir şey yok yani. <clears throat> Hırsızlık var. Hırsızlık yok diye bir şey yok ama hırsızlık iyi bir şey değil. Başkasının malını alıp zorla, gasp, darp, e, efendime söyleyeyim, e, bilerek veya bilmeden haberi olsun olmasın hırsızlık e, iyi bir şey değil. Alıp götürmek hiç iyi bir şey değil.
Yani şike diyebiliriz buna kısacası.
Tabii şike değil.
Komutanım, bir de ters kelepçe diye bir olay var. Şimdi düz kelepçeyi anladık da ters kelepçe ne oluyor?
Nasıl?
Ters kelepçe.
He. Ters kelepçe dedikleri arkadan e, kelepçedir. Arkasına elinde iki elini de arkasına götürüp bağlamaları, yani kelepçe usulü bağlıyorlar.
Yani o kişi daha mı tehlikeli olduğu için ters kelepçe oluyor yoksa düz de bağlayabilirler?
Denkti, yüz otuz beşte bir denkti.
Evet komutanım.
Hı.
Yani ters, bu hediye geldi size komutanım.
Bu hediye mi geldi Alaaddin abi? Kime? Bana mı?
Evet.
Allah Allah.
Kum saati.
Kum saati. Ha.
Videolara başlarken
Güzel.
çalıştırıyoruz. Evet, şu an çalışıyor kum saatimiz.
Hı.
Evet komutanım. Ters kelepçe dedik, düz kelepçe dedik. Şike dedik, hırsızlık dedik. Bize söylemek istediğin başka şeyler var mı komutanım?
Yok. Ben e, hırsızlığa karşıyım. Hırsızlık iyi bir şey değil. E, hukuktan yanayız. Yani öyle bir derdi olan da pek rastlamadık yani. Şu an Türkiye'de öyle bir insana rastlamadık ama olursa haberimiz olur. Tabii hırsızlık iyi bir şey değil. Biz karşıyız.
Komutanım bir de ben geçen gün bir hayal gördüm sanki. Siz oturuyordunuz burada. Ben sizi gördüm.
Hı.
Kapının önündeydim.
Tamam.
Ve sizin girip çıktığınızı ben takip ediyorum. Bakınca sizi göremedim. Acaba dedim hayal mi gördüm? Hayal var mı? Hayallerle yaşamak nasıl bir duygu? Herkesin bir hayali var mı?
Var tabii, herkesin hayali vardır. Yani şimdi herkes para kazanma amacında. Para olduktan sonra herkes yaşamak da ister. E, İlla ki var yani. Paradır. Para insan değiştirir. Aynı günde değiştirir. Üç günde bir değiştirir. Beş günde bir değiştirir. Değiştirir yani.
Ama komutanım ben hayal görüp görmediğime kanaat getiremedim. Acaba siz o, o an kayboldunuz mu? Görünmez adam mı oldunuz? Ben hala şok içindeyim.
Ne zaman?
Üç gün önce selamlaştık, oturdunuz, çayınızı içtiniz.
Hı.
On dakika sonra arkamı döndüm.
<laughs> Allah Allah. Şanstır ya Alaaddin abi.
Vallahi baktım yer...
Vallahi siz de bazen gidiyorsunuz. Yok, tekrar geliyor, tekrar gidiyor.
Acaba dedim bu komutanım birdenbire görünmez adam mı oluyor?
Yok yok öyle.
Kaybolup Sıçan Adası'na mı gidiyor ölçüm almaya?
<laughs> Sıçan yok ya.
Ölçüm rapor almaya mı gidiyorsunuz? Nizamiye mi gidiyorsunuz?
Yok vallahi öyle bir şey yok.
Komutanım ne izlediğinizi merak ediyorum.
Ya ben öylesine bakıyorum abi. Bir şey yok.
Evet komutanım. Evet komutanım, sohbetimize gelelim.
Tabii.
Bazı izleyicilerimiz komutanım neden suskun diyorlar. Bu aralar sessizliği söz konusu. Sessiz olmayı mı seviyorsunuz?
Vallahi sessiz e, kalmak daha iyi tabii.
Yani yalnız kalmak.
Vallahi.
Yalnız kalmak nasıl bir duygu komutanım?
<laughs> Yalnız kalmak iyi. Yalnız da iyi.
Çok kalabalıktan iyidir değil mi komutanım?
Tabii. Yani e, yalnız kalan yok zaten de. Herkesin çevresi var. Elinden geleni yapıyor zaten. Yaşayıp gidiyor.
Komutanım yine konumuz biraz savaşa değinelim.
Hı.
Bu savaşta savaş kanunları var bilirsiniz, komutansınız. Hastaneler bombalanır mı? Camiler bombalanır mı? Bunun altında bir haksızlık var mı yok mu?
Hı. Ya şimdi e, hastaneler bombalanmaz da böyle bir şey olmaz da konu farklı konu.
Yani bu gücü kimden alıyor bombalayan kişi? Hangi güçler var?
Kendini kendinden alıyor. Kendinden alıyorlar yani.
Ya Mersin'de de ayaklandı insanlar. Yürüyüş yaptılar bugün. Bugün cuma, herkesin cumasını kutluyoruz bu arada. Herkese hayırlı cumalar, sevgiler, saygılar sunuyoruz. Bu savaş biter mi komutanım?
Ne gibi?
Halen savaş devam ediyor. Siviller ölüyor. Çocuklar ölüyor.
Ya şimdi
Bizler üzülüyoruz.
İsrail konusu ağır konu. İs- e, İsrail rant olayı da var. Pek girilmez de çıkılmaz da bize söylenen öyle. Ama rant olayına gireceksek başka, girmeyeceksek başka. Çünkü herkes can taşıyor, ailesini ortaya koyuyor. Konu farklı konu, ağır konu.
Anladım komutanım.
O taraf da para kazanmak ister çünkü. Bir de o tarafın e, kaç taraf olduğuna <laughs> bağlı. İki taraf mı, beş taraf mı, on taraf mı? Çoğaldıkça çoğalabilir de. Sonuç nereye bağlı bilemez. Biz de bilemeyiz.
Evet komutanım, kapanış için sendeyiz.
otuz üç T M üç sıfır bir Birleşmiş Milletler Cihangir Göktaş Kennedy. Buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Evet arkadaşlar, ben de herkese sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Komutanımızın bugün neşesi bu şekilde. Her gün ayrı bir mod, her gün ayrı bir sohbetle sizlerle beraber olmaktan mutluluk, gurur duyuyorum.
İyi oynayın.
Herkese en derin sevgiler, saygılar Sacramento karargahından ve değerli paşamızdan, amiralimizden.
Estağfurullah. Ya, e, bizler elimizden geleni yapıyoruz, yapacağız. E, o kadar yani büyütülecek bir konu yok. Ama e, hazine ihtiyaç, hazineye ulaşmaya çalışıyoruz. Gün gün elimizden geleni yapacağız.
Teşekkür ederim komutanım.
Bizler teşekkür ederiz. E, buradan saygılarımızı gönderiyoruz herkese.
Buradan saygılarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz her zaman olduğu gibi.
Hı hı.
Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın, dostça kalın. Sizleri seviyoruz dostlar.